Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Sahipsizler'de bizleri neler bekliyor olacak? Sahipsizler gerçekten yayınlandığı günden beri bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Tabii ki de Fidan, Zeliha ve Yusuf'un yakınlaştığı sahneleri gördüğünde gerçekten çılgına dönecek. Zeliha Yusuf'a aşık olduğunu zaten önümüzdeki haftaki bölümlerde belli etmişti. Peki bundan sonra neler yaşanacak? Zeliha, Yusuf ve Fidan arasında bizleri neler bekliyor olacak? Fidan tabii ki de Zeliha ve Yusuf'u ayırmak için elinden geleni yapsa da ben bunda başarılı olacağını düşünmüyorum. Hatta arkadaşlar Fidan'ın yapacakları gerçekten aileye büyük zararlar verebilecek kapasitede olacağını düşünüyorum. Fidan gerçekten tehlikeli bir karakter. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Zeliha ve Yusuf hiç ayrılmasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.